<clears throat> Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber neden sık sık video atamıyorum, neden müsait değilim falan onu anlatacağım. O zaman uzatmadan geçelim. Arkadaşlar <clears throat> ilk sorumuzun cevabını söyleyelim. Neden aktif değilim? Birincisi okullar açıldı. Derslerime odaklanıyorum. Test falan çözüyorum ve erken uyumam gerekiyor sabahçı olduğum için. O yüzden de müsait zamanım olmuyor. İkincisi <clears throat> beni üzen bir durum oldu. Ben böyle video atamayınca aboneliklerden çıkıyorlar. 580'lerden 570'e düştük. 10 kişi çıktı. O ne kadar büyük bilmiyorum. Anlayamaz. Ay bilmiyorum ne. O ne kadar büyük ben anlar mısınız bilmiyorum. Sonra <clears throat> size video atmaya çalışıyorum. Şu anlık tabletimi kaldırdım. Video atmak için geri çıkardım. Böyle size video atmak için elimden geldiği kadar şey olmaya çalışıyorum. Böyle video falan atmaya. Ama zamanım olmuyor mesela. Okuldan geliyorum, üstümü giyiniyorum, yemek yiyorum falan filan derken akşam oluyor, derslerimi falan yaparım derken sonra direkt uyuyorum. O yüzden bu durum beni çok üzdü. Aboneliklerden çıkanlar ne bileyim yani. Beni çok üzdü bu durum. 600 abonede buluşma yapacağım. Gelmek isteyenler için 600 abonede şartlarımızı söyleyeceğim. <clears throat> Mesela ben şimdi video atmak için ne kadar derslerimi falan aksatıyorum. Hangisini yapacağım benim de kafam karışıyor. Mesela bir de şey, ben video atmayınca dediğim gibi aboneliklerden çıkanlar ben video atınca geri aboneliklere giriyorlar. Yani abone oluyorlar geri. Ama çıkıp girmenin hiçbir anlamı yok mesela. Mesela çıktığınız kişi üzülebilir. Nasıl diyeyim? Arkada da televizyon sesi var, kusura bakmayın. Evde tekim diye video çekesim geldi. Geldi derken böyle bir uyarı amaçlı falan geldi. Neden olmadığımı falan açıklaması geldi. <clears throat> Siz de beni anlarsınız. Sizin de dersleriniz var. Okula gitmeyenler mesela ben gitmiyorum falan diyebilirsiniz tabii ki. Ama mesela ben okuduğum için, okuyacağım için zamanım olmuyor. <clears throat> İnşallah beni de anlamışsınızdır. Mesela bu karşılıklı.
Benim zamanım olsa ben sizlerle beraber ne kadar video çekerim hatta. Çekiyorum. Mesela çektim diyelim. Mesela bunu da zar zor çekiyorum. Şu an bayağı bir ödevim var, yazma falan. <clears throat> Bir de ortaokulum ya. Bayağı bir zor. O yüzden beni de anlarsanız sevinirim. Çünkü derslerim falan var. <clears throat> Derslerim var, ödevlerim var. Uyku akşam oluyor. Direkt uyuyorum yani. Video şey atmaya zamanım kalmıyor. Zaten 3'te geliyorum okuldan. 8'de 30'da gidiyorum. 3'te geliyorum. 8.30'da ders başlıyor. Nasıl diyeyim? Mesela bazı kişiler abonelikten çıkmış. Yani 570'e düşmüşüz. Şimdi ben bunu attıktan sonra geri artarsa şaşırmam. Çünkü yaşanıyor. Short videosu bile atsam <clears throat> geri giriyorlar. Yani aklımda video fikirleri yok bir de arkadaşlar. Video fikirleri kolay mı, shorts mu, uzun video mu, challenge mı falan hepsi karışık aklımda. Ne çeksem aklıma gelmiyor. O yüzden birazcık beni saygıyla anlarsanız çok sevinirim. Hemen geliyorum. Geldim. Arkadaşlar, beni anlayanlara çok teşekkür ederim. Ama mesela bunu karşılıklı falan kötü bulanlar için de mesela ne diyeyim? Siz mesela bir işle uğraşıyorsunuz. İkinci işe nasıl bir anda geçebilirsiniz? O şekilde diyeyim. Beni anlarsanız çok mutlu olurum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like attıysanız hoşçakalın.